Turn Image, Turns Server Image, Turns Image 3, Turn 3, Victor Osimhen, tam adıyla Victor Osimhen, D 29 Aralık 1998, Lagos, dünya çapında tanınan Nijeryalı bir forvettir. İşte detaylı bir bakış. Kişisel hayat ve erken dönem. Lagos'un Olusosun semtinde doğup büyüdü. Annesini çok erken yaşta kaybetti ve maddi zorluklar nedeniyle su şişeleri satarak ailesine destek oldu. Diet Ünlü. 2015'te FIFA U17 Dünya Kupası'nda Nijerya adına forma giydi ve gol kralı oldu. Şampiyonluk yaşadı. Title Turn Search. Kulüp kariyeri. 2017'de Almanya'ya transfer oldu. Wolfsburg'da forma giyse de öne çıkamadı. Tüm Search 2018-2019 kiralık olarak gittiği Belçika'da 36 maçta 20 gol atarak patlama yaptı. Lille Ligue'ye transfer oldu. Sadece bir sezonda 27 maçta 13 gol kaydederek dikkat çekti. Zai Turn Search Seki Turn Search 24. Napoli 2020'de Napoli'ye Euro 75-80 milyon bandında transfer oldu. Site Turn Search 18. 2021-22 sezonunda en iyi genç oyuncu ödülünü aldı. 2022-23'te Serie A gol kralı oldu. 26 gol, Napoli'yi 33 yıl sonra şampiyonluğa taşıdı. GT Turn Search, Turn Search 24. Serie A'daki en çok gol atan Afrikalı oyuncu oldu ve sezon boyunca sayısız ödül kazandı. Site Search. Galatasaray 2024 2024-25 sezonunda Galatasaray'a kiralandı. Süper Lig ve Türkiye Kupası'nı kazandı. 30 lig maçında 26 gol atarak gol krallığı yaşadı. GT Turns Turn Turn Search 27 bir Turn Search Improduksu. Taraftarla arasında güçlü bir bağ oluştu. Kendini daha çok evde hissettiğini söylemiş ve çok ilgi görmüştür. Site Turns Reddit, Turns Reddit, Turn Turn Reddit, 26 San. Milli takım başarıları. 2015 U17 Dünya Kupası'nda gol kralı ve şampiyon. 2017'den itibaren Nijerya A milli formasıyla sahada, 2023 Afrika Uluslar Kupası'nda finale yükseldiler. Tie Turn Search, Turn Search 29 Saat.
Napoli ile ilişkisi karmaşık, transfer serbestisi için anlaşmaya çalışıyorlar. I turn to search. T. Avrupa'nın önde gelen kulüpleri ilgileniyor. Juventus, Liverpool, Manchester United, Chelsea gibi. Cicite Turn Zibur in Turn News 14, Turn Zibur News 16 Turn Search, Turn Zibur News 21. In astronomik tekliflerini reddetti. Avrupa'da kalmayı tercih ediyor. Data News 16 Turn Zibur News. Galatasaray onu kadroda tutmak için ciddi şekilde çalışıyor ve sözleşme yenilemeyi hedefliyor. Die Turn Search. Napoli'nin hedefi yalnızca belirli kulüplerin tetikleyebileceği serbest kalma maddesini kullanarak satmak. Zeit Turn News No Donald. Performans istatistikler, dönem, kulüp, maç. Gol. Napoli, Serie A, 108 maç, 65 gol. Zeit Turn Search, Her Turn Search. Galatasaray Süper Lig 30 maç, 26 gol. When Stat Turn Fun Stephen Search 21 Turn Search Toast Burn. Kariyer toplamı kulüp genel 214 maç, 123 gol. Serie A'da Afrikalıların en fazla gol atan oyuncusu ve tek sezonda bu başarıyı elde eden ilk Afrikalı gol, C Turn Search, Turn Ash. Sosyal medya en taraftar yorumları. Reddit'te Galatasaray taraftarları onun kulüpten ayrılmasını istemiyor. Galatasaray is an amazing club. I feel privileged to be here, more at home than anywhere else. Site Turn Reddit 22 Turns Reddit 26. Bir diğer anekdot, çocukluk arkadaşıyla parayla ilgili yaşadığı deneyimi anlatıyor. Kazandığı parayı gördükçe beklentilerin arttığını ama onun mütevazi tavrını öne çıkarıyor. Jai Turn Reddit Otski. Gelecek perspektifi, hedefi Avrupa'da kalmak ve kariyerini üst düzeye taşımak. Yaz transfer sezonunda varyasyonlar arasında Galatasaray'da kalmak ya da Avrupa'nın elite bir kulübüne katılmak yer alıyor. Premier Lig'den teklifler likit. Juventus ve Liverpool ciddi şekilde ilgileniyor. Ta Turn News Turn News 21 Turn Search. Victor Osimhen, erken yaşta zorluklarla mücadele etmiş, bu zorlukları sahada gol becerisine dönüştürmüş ve her kulvarda etkili olmuş bir forvet. Kariyerindeki bu yükseliş, onu hem kulüp dünyasında hem de Afrika futbolunda efsanevi bir figüre dönüştürüyor.